Yusuf amca.
Abi.
Yusuf amca. Ses ver. Yusuf amca. Yusuf amca. Duyuyor musun bizi?
Ayın 6'sında saat 10'dan beri, öğleden önce saat 10'dan beri kayıp, bir türlü ulaşamıyoruz. 24 saat dolması lazımmış AFAD'ın devreye girmesi için. Biz bu süre zarfında kendi imkanlarımızla aradık, bir sonuca varamadık. 24 saat sonra AFAD ekibi katıldı. Bugün de ANDA ekibiyle beraber aradık.
Evet, o bu yolu görüyor.
Kamera varmış. Oraya bir bakacaklar.
Bir baksınlar, evet. Tamam.
Tamam, oraya o tarafa gidip gitmediğini bir tespit edelim.
Evet, evet.
Ondan sonra bir emniyet mensubu arkadaşlara söyleyeyim ya, bu çevrede sokakları emniyet araçlarıyla devriye şekilde gezip bir baksınlar. Halen dolanıyor herhalde, öyle gözüküyor.
Tamam.
Ya şöyle tarayarak gelin ya böyle gidin.
Mamul mamul kebap gibi bir şey var mı?
Beni lütfen almayın. Ya da ayaklarım hala soğuk gibi.
Beraber kaldırın, beraber.
Ya Allah, bismillah. 2, 3.
Haydi. Ya.
Geç abi, geç.
Abi şuradan geçin.
Herkes maskesini taksın abi. Bırak abi.
Yavaş yavaş abi.
Şey yerinde maşallah.
Evet.
Şöyle bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Kafa bu tarafa gelecek.
Doğru, doğru,
Böyle gel, böyle gel.
Tamam, çekilebilirsiniz.
Biz görelim mi?
Ben abi geçeyim bir saniye. Ben mi geçeyim arkadaşlar bir saniye.
Tamam. Tamam, ben alıyorum. Tamam.
Böyle köy var.